Herkese merhabalar arkadaşlar.
İrem, Kerem, yeni Sihirli Annem'in fragmanını izleyeceğiz bugün, değil mi?
Evet.
Evet, sen Sihirli Annem'i severek izliyorsun, değil mi? Kim?
Ama ben değil.
Sen sevmiyor musun çok? Ama İrem gerçekten çok seviyor Sihirli Annem'i ve çok mutlu oldu. Yeni Sihirli Annem dizisi yeniden çekilecek diye çok mutlu oldu.
Ben Spiderman.
Ve bugün şimdi onun fragmanını izleyeceğiz. İlk bölümün fragmanını izleyeceğiz. İrem oyuncuları görmedi daha. Şimdi ilk defa oyuncuları görecek. Ve bakalım oyuncuları kim oynuyor. İrem, Kerem oyuncularımıza geçelim ve bakalım kim oynayacakmış. Evet. Bakın şimdi. Bak bu Betüş olacak.
Ne?
Bak bu Betüş olacak. Bu Betüş'ü canlandıracak Kerem. Bak bu yeni Betüş olacak. Görüyor musun? Benziyor mu Betüş'e? Eski Betüş'e benziyor mu?
Hayır.
Benzemiyor mu?
Hayır, benzemiyor çünkü Betüş'ün saçları böyle dalgalıydı.
Bak bu Betüş olacak. Bu da neydi onun adı?
Sadık.
Evet, Sadık. Bu da Sadık oynayacak.
Bu Betüş'e benziyor mu biraz?
Betüş'e benziyor mu?
Evet.
Evet, bu Betüş olacak. Bu da Sadık olacak. Hani bakalım bunlar kim? Bak bu Perihan. Bak bu Perihan olacak. Bak bu Perihan olacakmış. Gördün mü? Periler Kraliçesi.
Nereden biliyorsun?
Öyle yazıyor. Bak Perihan yazıyor burada. Burada da Dudu olacak. Bak bu da Dudu.
Dudu hiç benzemiyor, Perihan da benzemiyor.
Gel. <laughs> Hani bakalım sırada ne olacak?
Ama gerçek hatları böyle değil.
Oo, işte bakın kim geldi buraya. Bak bu Avni olacak.
Aa, Avni.
Kerem bak bu Avni hani sürekli gözetliyor perileri. Bu Avni olacakmış İrem. Bak bu da Suzan.
Suzan.
Evet bak bu da Suzan olacak. Suzan sürekli dövüyor Avni'yi, değil mi?
Evet.
Sürekli bağırıyor, çağırıyor ona, değil mi? Hani bakalım sırada ne var İrem? Hani bakalım sıradaki karakterleri, oyuncular hangileri?
Neden ses yapmıyorsun?
Bak bu Firuze.
Top. Firuze mi?
Evet bak bu Firuze olacak. Bak bu Firuze olacak.
Hangisi toprak? Neden sesli?
Ya.
Şimdi göreceğiz. Bu da Yavuz. Bak Yavuz olacak bu adam.
Ne? Bu Yavuz'du.
Bu Firuze. Bu Yavuz olacak. Hani bakalım sıradakiler.
Neden küçük?
Oo bak kimler geldi. Eda. Bak Eda'yı kim oynayacak?
Bu da Çilek galiba.
Hay bu Tuğçe yazıyor. Bu Tuğçe olacak evet.
Tuğçe mi? He, bu Çilek lazım olsun.
Ama Tuğçe bu. Bu Tuğçe. Bu da Eda olacakmış. Hani bakalım Çilek. Çilek kim olacak? Çilek'le Cem kaldı değil mi? Ha işte oldu onlar.
Ha, Ceren de kalmıştı. Bak işte Çilek bu. Gördün mü?
Ne?
Çilek bu olacak. Bu Cem olacak. Bu da Ceren olacak.
Cem mi uzun ya?
Evet, Cem'in uzun saçları var bu dizide. Uzun yapmışlar onu, değil mi? Hepsini gördük galiba, değil mi?
Kerem'i görmedik.
Evet, Kerem yoktu. Kerem herhalde daha sonra gelecek.
<laughs>
Benim
Görüyor musun? Bak nasıl sihir yapıyor onlar da. Bunların hepsi montaj değil mi İrem? Hepsini bilgisayarla montajlıyorlar.
arkadaşlar.
Hangisi Kerem?
Kerem değil de o Cem'di.
Arkadaşlar benim adım da Kerem.
Kerem'in saçları böyle uzundu biraz.
Benim adım da Kerem.
Dondurdu onu, gördün mü?
Kim?
Benim arkadaşlar benim adım da Kerem. <laughs>
İrem, Kerem, bizim kanalımızda da çok sihirli videolar var değil mi? Biz de aynen böyle sihirli videolar yapıyoruz. Ama hiçbiri gerçek değil, değil mi?
Evet.
Evet, maalesef gerçek değil. Ama bu dizide de hiçbiri gerçek değil, değil mi?
Biliyorum.
Hepsi birer montaj arkadaşlar. Gerçek sihir diye bir şey yok değil mi İrem?
Keşke gerçek olsa.
Evet, keşke gerçek olsaydı ama yok, olmuyor. Sihirli Annem'in yeni birinci bölümünü bekliyor musunuz?
Bir de seni buz yap.
Merakla bekliyoruz değil mi?
Evet.
Siz izleyecek misiniz onu?
Evet, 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 evet.
Bence
Evet, İrem ve Kerem. Sen neden izlemeyeceksin?
biraz.
Kerem beklemiyor ama İrem merakla bekliyor diziyi. İlk bölümünü merakla bekliyor arkadaşlar. Bak şimdi fragmanını izliyoruz. Onun ilk bölümün fragmanını izliyoruz. Ne yapıyorlar İrem? Biz de böyle yapalım mı? Biz de böyle video yapalım mı?
Evet. Evet, evet. Evet, evet.
Evet arkadaşlar, kanalımızda bu tarz videoları bulabilirsiniz. Bizde de bayağı bir video oldu değil mi?
Evet.
Aa, Taci de burada.
Aa, evet.
Tercihi görmemiştik ya.
Evet, Taci'yi görmemiştik. Taci de orada. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.